Öncelikle.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz bizler de. Şimdi altın fiyatları 5 haftanın zirvesine çıktı dedik. Yükseliş devam eder mi? Seyri nasıl olur?
Açıkçası yüzler gülüyor. Son dönemde Fed'in faiz indirimi ihtimalinin artıyor olması, artmış olması burada dolar endeksinde bir miktar gerilemeye yol açtı. Bu da piyasalarda özellikle kıymetli metaller tarafında yükselişi beraberinde getirdi diyebiliriz. Ama bundan önemlisi aslında 2026 yılı için Fed Başkanı Powell'ın görevini yeni başkana devredecek olması ve daha faiz indirimine sıcak bakan Merkez Bankası'nın başkan olacağına yönelik beklentiler burada aslında fiyatları etki eden en önemli unsur oldu. Burada gelecek seneye yönelik olan bu faiz indirimleri beklentisi ekonomilerde toparlanma beklentisini beraberinde getiriyor. O yüzden de genel olarak kıymetli metallerde yukarı yönlü bir seyir görüyoruz. Çünkü faiz indirimleriyle dolar endeksi değer kaybedecek, dolar değer kaybedecek beklentisi var ve bunun fiyatlarda ana etken olduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonra peki fiyatlar yükselmeye devam edecek mi? Şu anda güzel bir momentum oluştu. 4200 dolar seviyesinin üzerinde ons altın hareket ediyor. Bu da bize 4380'lere kadar aslında gidebileceğini gösteriyor. 4200 seviyesi üzerinde kaldığı sürece de olumlu beklenti hala devam edecektir diyebiliriz. Ama asıl gümüş tarafındaki yükseliş çok daha güçlü. Altın gümüş rasyosu 75 seviyesinin de altına geldi. Önümüzdeki dönemde burada da 70'li seviyeli, hatta belki 65'li seviyeleri de görme ihtimalimiz var. Bunu da söyleyebilirim.
Sayın Ergezen, peki altın yılı rekorla kapatır mı? Bu yönde beklentiniz nedir?
Açıkçası 4200 seviyesinin üzerinde 4380 seviyesine, yani zirve seviyesine doğru bir hareket olmasını bekliyorum ben. Burada yeni bir zirve, yeni bir rekor seviyesi gelir mi? Bunu birazcık daha beklentilere göre takip ediyor olacağız. Ama şu anda yeni bir rekora gider mi? Zirveye gideceğini söyleyebilirim. En azından zirveye gitme isteğinin olduğu görülüyor burada. Gümüş tarafında da yeni zirve seviyeleri geldi. Ben burada pozitifim. Yükselişi bekliyorum. Zirve seviyelerinin görülme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama bu ay içerisinde, yani yıl bitmeden zirve seviyeleri yapabilir miyiz? Bir miktar izlemek lazım. Çünkü özellikle ekonomiye yönelik endüstriyel metallerde bir miktar daha toparlanma var. Çünkü faiz indirimleriyle ekonomide toparlanma bekleniyor. O yüzden altın belki yeni zirve yapmakta zorlanabilir ama diğer kıymetli metaller tarafında zirveleri, hatta yeni zirveler oluşmasını görmek oldukça olası diyebilirim.
Şimdi yatırımcıların da elbette ki kafalarında soru işareti oluşuyor. Onlar adına da sormak isterim. Yatırımcı yıl sonuna girerken nasıl bir strateji izlemeli sizce?
Şu anki görünüm içerisine baktığımız zaman aslında özellikle endüstriyel alanda kullanılan emtialarda bir miktar talep oluştuğunu görüyoruz. Teknik anlamda da buralarda güzel güzel kırılımlar geldi. O yüzden ben gümüş tarafında eğer olası kar satışları gelirse, yani 54 dolar seviyelerine doğru bir gevşeme olursa, 54,5 dolar seviyelerine doğru bu seviyenin yatırımcılar tarafından alım fırsatı olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Çünkü şöyle söyleyelim, 54 dolar seviyesi 10 yıl boyunca hiç geçilmemişti. İlk defa bu seviyenin üzerine çıktı. Faiz indirimi beklentileri var. Ekonomilerde daha iyi olacağı, özellikle Çin ekonomisinde toparlanma olacağı yönde beklenti artıyor. Bu da kıymetli metallerde ama özellikle gümüş tarafında alımların devam etmesine yol açabilir. Altın tarafı dediğim gibi burada bir miktar daha performansı zayıf kalabilir bu dönem içerisinde. Hala alıcılı seyir olmasını bekliyorum ama performansı diğer kıymetli metallere göre bir adım geride kalabilir.
Hı hı. Aslında bu yükseliş için bir ralli de diyebilir miyiz?
Henüz rally demek için bir miktar erken. Yani gümüş tarafında tabii çok güçlü bir kırılım geldi.
Hı hı.
Oradaki yükseliş devam edecektir. Orada pozitif olarak bakıyorum ama ons altın tarafında bunun henüz kısa vadeli bir yükseliş olduğunu söylememiz mümkün. 4200 seviyesi üzerine kaldığı sürece burada dediğim gibi 4380'lere gidebilir ama asıl rally diyebilmek için 4380 dolar seviyesi üzerinde hareketler görmemiz lazım ons altında. Ama şu anda gümüş tarafında, diğer kıymetli metallerde çok güçlü bir seyir var. Bu altını da yukarıya doğru çekiyor zaten. Bu yükseliş bir miktar daha devam edebilir ama rally demek için henüz biraz erken.
Hı hı. Peki, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz Sayın Zafer Ergezen.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Evet sevgili